Çalacak yine çanlar, gidecek yine canlar. Söylediğin sözler acı vermeye başlıyor. Bir köprü yapıyorum, mutlu gibiyim sanki. Geride bir kent bıraktım, bir de sevgili. Rüya mı bu, gerçek mi inan anlamıyorum. Bu şehir beni esir ediyor. İnanmazsa bir rüya hayatımı değiştiriyor. O mesaj unutmam için bana bir şans veriyor. Rüyaysa bu gerçekten artık uyanmak istiyorum. Mutluluk bile acı veriyor çünkü sonu var biliyorum.
Evet sevgili gençler, nasıl eğleniyor muyuz? Bakın Ağustos ayında, Ağustos ayında Dünya Düzce Günlerini yaptığımızda ben gördüm ki siz eğlenceye doymadınız. Ve o zaman, o zaman size sordum. Dedim ki ne yapalım? Bunun tekrarını yapalım. Ve bunu tekrarlıyoruz. Sevgili gençler, her şey sizin için. Gönlünüzce eğlenin. Tadını çıkarın, gönlünüzce eğlenin. Siz isteyin, yapmak benim görevim. Evet, gönlünüzce eğlenin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.